Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimize şükürler olsun diyelim. Her günümüz birbirinden güzel geçmesi temennisiyle. Şöyle bir bakalım Başak Burçlarını neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımızın Başak Burçlarına söylemek istediği nelerdir? Rumi bakalım ne söylemek ister? Aşıklar kartı atıverdi Rumi. Başaklar. Bakın buradaki yani suretlere. Gözü senden başkasını görmeyen bir karşı cinsiniz var. Bazılarınız bu aralar sanki küskünlük yaşıyor gibi. Bir gönül kırıklığınız ya da bir ihmalkarlık sonucundan da olabilir. Siz ya da karşı taraf, bilemiyorum ama hangi taraf hatalı, hangi taraf haklı. Gönülcek bir uzaklık bazılarınızda var. Ama bu uzaklık ortadan kalkacak, bir yakınlaşmanız olacak. Bakın ne diyor? Aşkın binlerce tane dili var diyor. İletişim, aradaki buzulların erimesi söz konusu olacak. Benim kalbimde hiç kimse yok diyor iseniz de bekar olan Başaklar, hanım ya da beysiniz. Gözü sizden başkasını görmeyecek bir kişiyle bir karşılaşmanız, bir tanışmanız an meselesi. Kasım ayında yeni tanışmalar gündeminizde olabilir. Evli olanlar, böyle eşinizle problemleriniz ve sorunlarınız var ise de bu sorunları rafa kaldırıyor gibisiniz. Çözüme kavuşturacaksınız. Çözemediklerinizi de birazcık rafa kaldırabilirsiniz.
Yani böyle her yaştan, her kesimden izleyenler olduğu için binlerce kez teşekkürler olsun. Benim aşk, meşk gözümde yok. Parasal, manevi, önemli bir mevzu, bahis. Yani değişik bir durum içerisindeyim diyor iseniz, aklınızda ve kalbinizdeki soru işaretlerine cevap bulacak gibisiniz. Dilekleriniz, dualarınız duyulacak gibi. Kalben sevineceksiniz Başaklar. Kalben sevinecek olarak gördüm sizleri. Rumi'nin ilk mesajı süper ötesi. İkinci mesajı da ona keza. Evet, çok güzel mesajlar vermekte. Şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğini elde edebilme gücü diyor. Bazılarınız istediğinizi elde etme gücüne sahip olacaksınız. Yüce Yaratan size her konuda öyle böyle değil, enerjiler depolayacak gibi. Bahtınız açık oluyor arkadaşlar. Evet, bazılarınız da mevsimsel olabilir. Bakın ne diyor? Ayın etkileri. Ayın evreleri enerjinizi etkiliyor. Hayal kırıklıklarınız, melankolik tavırlar, sezgilerinizin güçlenmesi. Değişik ruh haline sahip olabilirsiniz. Ruhsal anlamda bir takım problemlerle, sorunlarla karşılaşabilir. Ama bunları çabucak atlatacaksınız Başaklar. Yeni şeylere, öğrenime meraklı olacak gibisiniz. Fevkaladenin fevkinde de olasılıklar karşınıza çıkacak Kasım ayında. Bakın karşınıza çıkacak olan olasılıklardan da kartlarımız bahsetmekte. Evet, memnuniyetsizlikleriniz de olacak ama bakın bir kısmınız kutlamalar yapacak, bir kısmınız hayal kırıklıkları olacak, bir kısmınıza da baht, şans, güçlü enerjiler dal doruğunu aşacak gibi.
Birinizin aklen ve kalben sevdiği kişi ciddi anlamda problemli de olabilir. Hiç yok yere sanki bir kalp kırıklığı yaşatmış sizi. Yani şu saatten sonra sen beni sevsen ne olur, sevmesen ne olur diyor gibisiniz. Yüreğim senindir diyor gibi. Kendini bana altın tepsiyle sunsan ne fayda, iş işten geçti diyor gibi gördüm bazılarınızı. Bazılarınız da affetme enerjisinde olabilirsiniz. Davetleriniz olacak. Arkadaş ortamının aranan kişileri gibisiniz. Bir takım partilere, organizasyonlara davet edilecek, davetlere icabet edecek olarak gördüm sizleri. Hanenizden, ailenizden birisi ya da siz önemli bir sınavı başarıyla geçecek gibisiniz. Ve bunun sonucunda zaferinizi kutlayacaksınız Başaklar. Hakikaten ama hakikaten bakın önemli kutlamalar yapacaksınız, önemli konuşmalar yapacaksınız. Aynı zamanda bazı Başak Burçları sevdiği kişiyle aynı haneye, aynı çatı altına geçebilir. Yüzükler hazırlanıyor, yüzükler takılacak gibi. Parmakları geçecek olan yüzüklerden kartlarımız bahsetmekte. Ciddi anlamda mutluluk yaşayacaksınız. İkili ilişkilerde gönül almalar, kalp kırıklıkları onarılmalar gündemde olacak. Sevgi, hoşgörü, muhabbetli bir gün sizi bekliyor olacak Kasım ayında. Evlilik kararı alacaksınız bazılarınız. Belki de birilerinin başaramazsın dedikleri bir konuyla alakalı büyük bir başarı elde edeceksiniz Başaklar. Bazılarınız da bıkmışsınız. Yeter daha benimle uğraşmayın böyle diyecek kıvama gelmişsiniz. Ama şu an sessizliğinizi koruyorsunuz. Bakın tılsım kraliçesi demek Boğa, Oğlak ya da Başak Burcu'ndan sizler gibi toprak grubuna mensup bir kişiden size güzel bir haber, güzel bir havadis gelecek. Kalbi gönlü zengin birine benziyor. Böyle birine aşık da olabilirsiniz ya da böyle birisi size aşık da olabilir. Adım atacak mı, iletişim olacak mı diyor iseniz bu ay içerisinde olacak olarak görünmekte. Bakın aşıklar kartı gözü sizden başka kimseyi görmeyen birinin varlığından bahsetmişti. Ee, Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir diyor. İstek ve arzularınıza kavuşacaksınız. Burada da zaten şansın, bahtın sizlerde olduğu gösterilmekte idi. Aklen ve kalben Başak Burcu hanımları sevdiğiniz erkek. Yani o da beni düşünüyor mu diyor iseniz o da sizi düşünüyor. O da sizi çok ama çok seviyor diyebilirim. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti diyor.
Yarın ertelediğiniz bir takım konuları ele almanın zamanı geldi diyor. Daha fazla ertelemeyin. Kasım ayı içerisinde artık bu konuları ele alın, yapın diyor. Evet, çok fazla gizli düşmanlıklarınız olmuş gibi. Ama bunlar ile alakalı hayatınızı alt üst eden kişilere teşekkür etmenizde fayda var. Diyor ki, harabenin altında muazzam bir hazine var. Güzel bir imtihandan geçmişsiniz. İmtihanınızı başarılı bir şekilde tamamladığınız için Yüce Yaratan'ın size bir ödülü olacak. İki iş, iki fırsat size sunulacak olarak görülmekte. Farklı bir şubeye geçebilirsiniz ya da iş yeri sahibi, sahibesi olanlar işlerinizi şubeleştirebilirsiniz. Büyümeler olacak. Evet Başaklar, hoşça kalın, dostça kalın. Güzel bir ay sizlerle beraber olsun diyelim. Bye bye.